Seni de, şatonu da, içindekileri de öyle bir kara deliğe yolluyorum ki ışığını da izini de bulamayacaksın. Seni ancak ben geri getirebilirim. Benden başka kimse geri getiremez.
İşte bak gördün mü? Anneannenin hiddetini gördün mü? Bir kere öfkelendim. Durdur durdurabilirsen onu.
Ne oluyor? Nereye gidiyoruz?
Aman bilmiyorum, cehennemin dibine. Ama nereye gidersek gidelim. Nasıl olsa sen varsın yanımda, bizi geri çağıracaktır. Of.
Yani sen beni bu yüzden burada tutuyorsun. Hayır, ben kendim gidebilirim.
Ay, hayır çocuğum, gidemezsin. Benim şatom koruma altında. Ve hiç kimse, hiç kimse dışarıdan bir şey yapamaz. İçeri giren biri buraya sihir yapamaz. Ne sana ne de bana, anladın mı? Ay, korkma korkma, dedeni dondurmadı. O Dudu'ya beni aramaya gittiğini söyler. Of, nasıl olsa eninde sonunda geri döneceğiz işte. Ah.
Oldu da bitti. İstediğini yap, geri dönecek sihir gücün yok artık. Nemrut. <laughs> Dudu kızdı mı fişi çeker, iş biter. İşte bu kadar.
Ne yaptın kuzenine?
Adyo desem bile beni duyamayacağı bir yere yolladım. Toprak nerede?
Ne soruyorsun? Senin peşinden geldi ya.
Hayır, benim yanımda değildi.
Dudu?
Aa, hemen bakalım neredeymiş. Gör bakalım ben seni nereye uçuracağım.
Allah'ım kızımı bana bağışla. Allah'ım ne olur beni de kızıma bağışla. Allah'ım ne olur kalıcı bir hasar kalmasın kızım.
<laughs> Aa. <laughs>
Merhaba. Anneannem geldi mi?
Aa, merhaba. Ben de merakla gelmesini bekliyorum.
Yoksa torununu da mı yollamışsın?
Ay evet, yazıklar olsun bana. Oraya yollamışım onu da. Ama Pakize'nin şatosunun nerede olduğunu bulursam toprağı da bulabilirim.
E bu damat ne olacak böyle?
E ne olacak, öyle kalacak. Şimdi onu kendine getirtip, ay kusura bakma damat, kızını bir yanlışlıkla evrenin kara deliğine mi yolladım diyeyim.
Nereye gidiyorsun? A gitti bile. Ya giderken gidiyorum diyen yok. Ben de hep sormakta geç kalıyorum bu soruyu. Olacak şey değil yani.
Sevgili Periliçe, Dudu Peri Pakize Peri'nin şatosunu izlemek için sihirli aynasını kullandı. Bilginize.
Oturduk kaldık burada yahu, kimse tasmayı da çözmüyor. Bekle bekle sıkıldım. Gelirler herhalde ama ben de yok olmayayım. Yeni mekan açmasınlar bana.
Her yer simsiyah.
Evet, çünkü anneannem bizi kara deliğe yolladı. Korkma Toprakçım, korkma. Ee, bana yaptığı bu zalim davranışları sana yapamayacaktır. Mutlaka seni geri çağıracaktır. Aa, zaten eğer geri çağırmazsa onu Periliçe'ye şikayet ederim ve o öyle bir ceza alır ki... İşte bunun için sabrediyorum.
Anneannemi seviyor musun, sevmiyor musun? İyi misin, kötü müsün? Hala anlayamadım.
Aklından geçen her şeyi duyuyorum. Kendine bir değer biçmek erdem değildir. Zaman içinde beni tanırsın. Kimim, neyim, iyi miyim, kötü müyüm bir değer biçersin.
Sihirli geceler Dudu Peri.
Ses tonunuzdan her şeyi bildiğiniz belli Periliçem.
Nedir bu alıp veremediğiniz ha?
Ne münasebetle benim ailemin işlerine karışıyor? Ailemden uzak dursun.
Dudu, onun senden başka kimsesi yok ki.
Hadi canım siz de. Kaç kılığa girip kaç kişiyle arkadaş olmuştur o. Dünyanın her tarafında arkadaşı vardır. Ama tabii haklısınız. Herkese kan kusturduğu için hiç dostu kalmamıştır etrafında.
Ne sihri yapıyorsun?
Torunum onun şatosunda. Onu geri getirmek için sihir yapıyorum.
Tamam, ben de sana yardım edeyim. Bak, ona bir şans daha ver. Eğer seni üzecek en ufak bir şey yaparsa... onun cezasını vermek için ben buradayım. Tamam mı?
Tamam hadi.
Hadi.
Bak ben sana demedim mi? İşte geri dönüyoruz.
Evet, sanırım dönüyoruz ama ne olursunuz yarın bize gelmeye kalkışmayın. Yoksa daha fenasını yapabilir.
Ah, yapsın. Ben ondan korkmuyorum.
Nihayet döndük.
Hah, geri geldiler.
Hadi gidip torunumu alalım.
Dur, bekle beni.
Kızım iyi misin?
Amma da iyi uçurdun.
Ay, e, ne bileyim senin bu deliyle içeride olduğunu ne bileyim.
Aa, sensin deli.
Üf, yine başlamayın.
Ben şimdi torunumu alıp gidiyorum. Sen de nerede olursan ol, kapım her zaman sana kapalı olacak, bunu bilesin.
Ah canım. Kapıyı çaldığım zaman bana açacak bir merhametli mutlaka çıkacaktır.
Hele bir dene de gör.
Dudu, ne konuşmuştuk?
Tamam Periliçem, biliyorum, hatırlıyorum ne konuştuğumuzu. Ama ben bu kadının nesine şans vereyim? Aynı tas, aynı hamam. Görüyorsunuz işte, şatonun içi de dışı da aynı. Resimleri bile aynı yere asmış.
Ama bak, bak resimlere. Akrabalarımın içinde bir tek sen varsın. Diğerleri de öbür sevdiklerim.
Gördün mü? Seni sevdiklerinin yanına yerleştirmiş.
Tabii tabii. Şatomu kopyalayan, kıyafetlerimi taklit eden, geçmişteki bütün arkadaşlarımı ve sevdiklerimi benden uzaklaştıran bu şeytan... şimdi de çoluğumu, çocuğumu, kocamı bana karşı doldurmayacağı ne malum? Sana zerre kadar güvenmiyorum Pakize. Ha beni yanılt, söz veriyorum. Önünde diz çökeceğim.
Bu sözünü sana hatırlatacağım Dudu.
Hadi Toprak, gidiyoruz. Sihirli geceler Periliçem.
Sihirli geceler.
Yürü.
Sihirli geceler.
Ay neredesiniz yahu, beni meraktan öldürdünüz.
Ay ne var merak edecek, biz periyiz, bize bir şey olmaz.
Anneanne, babam senin peri olduğunu anladı. Ne yapacağız?
Ay her zamanki gibi zamanı geriye akıtacağız. <laughs> Hiçbir şey anlamayacak. Hani ben çıldırmadan önceki zamanı alacağız. Sonra yatacağız, uyuyacağız. Yarın sabah kalkacağız. İyi sabahlar, günaydın. Kahvaltıda ne alırdınız diyeceğiz. Olacak bitecek, tamam mı? Zaman ben çıldırmadan önceki ana aksın.
Çok şükür.
Ay yoruldum öldüm artık.
Ah be kızım, nerede kaldın?
Ay.
Yok baba, öylesine gezip geldik.
İyi ettiniz.
Sakın bir daha beni merakta bırakma, tamam mı canım?
Tamam baba.
Ah, evet. <clears throat> Şimdi rahat mısın bakalım? Hı?
Evet.
Benimle konuştun.
Çünkü seni duyuyorum.
Ben de küçük bir kız çocuğu sesi duyuyorum.
Kızım. Ve işte böyle bir şeyim.
İnanamıyorum. Ve sen daha şimdiden sihirler yapabilen bir perisin.
Evet anneciğim. Sonra yine görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Korkuttun mu?
Ha, yo, geldiğini sezebiliyorum.
Gerçekten mi?
Evet, doğuştan bu sezgilerim kuvvetli.
Aa, annem sizden çok bahsederdi. Yani gerçekten onun dediği kadar enteresan bir kadınsınız.
Aa, annen benden bahseder miydi? Ay, çok şaşırdım doğrusu.
Evet, hep anlatırdı.
E, e, kafe boş. Bir akraba ziyareti kabul eder misin?
Niye bu şansı vermeyeyim ki?
Bence de.
Tamam, hadi buyurun geçelim.
Bana sen de.
Evet, tamam, buyurun.
Bir dakika, bir dakika. Demek benim için sıra dışı dedi. <laughs> O gece gözü korktu tabii. Ee, iz bırakmam doğaldır.
<laughs> Vallahi anne ne zaman lafın geçse mutlaka seni soruyor. Nasıl diyor, buraya davet edin diyor.
Ya anne aklıma bir şey geldi. Diyorum ki sen de ona bir şaka yapsan. Desen ki e, senin şu holdingi bana kaça satarsın filan diye.
Harika fikir. Vallahi biliyorsun biz neredeyse batıyorduk yani. Böyle bir durum var. Hani gelip de böyle şakayla karışık bir teklifte bulunsaydın mutlaka şirket senindi.
Ay, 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 istemem. Uğraşamam ben öyle şeylerle. Ama bu gece geleceği kesin değil mi?
Gelir gelir hiç merak etme.
Anneciğim gelir gelir de lütfen bu akşam uğraşmayın adamla. Bak Sadıklara teşekküre geliyor yani.
O benimle uğraşmazsa ben de uğraşmam. Efendi olana kim dokunur?
Sadık her...
Yani şirketi bana kaç... Aslında iyi olurdu anne biliyor musun öyle deseydi vallahi yani şirket...
Biz her gün böyle yiyoruz Sadık.
Ah canım. Yerim ben senin o kalabalık aileni. Bakalım beni onlarla nasıl tanıştıracaksın?
Pakize Peri.
Ah, Periliçe.
En son peri yasalarından haberin yok galiba. Nedensiz bir şekilde kimsenin evini, şatosunu izlemiyoruz.
Ee, neden izliyorum biliyor musunuz? Çünkü birazdan oraya yemeğe gideceğim. Hepsinin toplanmasını bekliyorum. Ayrıca bir perinin başka bir perinin evine aniden girmesi de yasalara aykırı.
Ne kadar hazır cevapsın demeyi çok isterdim ama... Haklısın. Son zamanlarda ortalığı o kadar çok karıştırıyorsunuz ki... durumu düzeltmek için ben de ne yapacağımı şaşırdım. Dilerim herkesi huzursuz edecek bir gece geçirmezsiniz. Sihirli akşamlar.
Ya ben bir şey soracağım. Faruk amca tam olarak ne zaman gelecek?
Gelecek oğlum, merak etme. Sabret, sabret. Gelir.
Anneanne, biliyor musunuz? Abim sözleniyor.
Ne?
Ee, şey oldu. Geçen hafta sonu biz Tuğçe'nin ailesine gittik anneciğim. Onlarla oturduk, konuştuk. Ee, dediler ki artık ilişkinin adını bir koyalım yani. Öyle konuştuk işte.
Şey, yani aile büyükleri için. Tabii herkesin dilindeyiz malum. Hani anneannesiyle babaannesi böyle istemiş. Biz de zaten evleneceğiz. Dedim o zaman sözlenelim.
Ay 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 ay. Sen ne zaman büyüdün de böyle şeyleri konuşur oldun ha?
Ee, şimdiki çocuklar harika.
Yalnız yaz tatilinde olacak.
Hayır baba, sömestr tatili.
E bırakın canım. E, çocukların istediği gibi olsun.
Bence de ya. Vay be Cem. O gün geldi yani ha.
Ee, siz arada unutuyorsunuz ama ben artık yirmi oldum. Hatta yirmi bire doğru gidiyorum.
Ah bari düğününe insan gibi gidebilsem.
Her şeyden durumuna pay çıkar. Kendini ezikle ezikle hep laf sok sen.
Yahu ne desem ters tepiyor, ne biçim kadın.
Anne ben bakayım mı?
Yo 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 ben açarım.
Hayır dur ben bakayım anne.
Anneanne ben açayım mı?
Aa ne kadar meraklısınız kapıyı açmaya canım.
Merhaba kuzenim.
Ben sana gelme demedim mi?
Ben de sana geleceğim demedim mi? Merhaba, ben Pakize.
Merhaba, ben Pakize.
Ben de Sadık. Anne gerçekten kuzeniniz mi Pakize Hanım?
Evet.
Çocuklar?
Merhaba, ben Cem.
Cem.
Ben de Ceren.
Ceren.
Ee, <laughs> merhaba, ben Yavuz.
Merhaba.
Çok memnun oldum. E, kuzen derken tam olarak hangi tarafta?
Dayımın kızı olur.
Ha, ha, ha.
Toprakçım sen nasılsın?
Siz nasıl, nereden tanışıyorsunuz ya?
E, biz geçen gün tanıştık.
Evet,
Betüş, sen nasılsın canım?
Ay çok iyiyim Pakize halacığım.
Ama öyle uzaktan olmaz. Gel seni bir öpeyim bakayım.
Bitti mi?
Bitti.
Ee, e, anne yani şey Betüş bizim bir Pakize halamız varmış da e, niye bizim haberimiz yok?
Ee, şöyle Sadıkçım, e, yani nasıl anlatayım, o çok e, eski bir hikaye. Yani nasıl anlatayım ben şimdi?
Gayet kolay anlat canım. E, gençliğimizde bir küsmüştük. Küsüş o küsüş.
Ha, anlaşıldı.
Ay çok özür dilerim. Ben de böyle dangadanak soru verdim ya. Affedersiniz.
Yok canım, benim gizlim saklım yok.
E, peki şimdi barışıldı mı?
E, ben çabalıyorum tabii ama biliyorsunuz kayınvalideniz biraz inatçıdır ve de zaman alır barışmak. E, ben acaba bir yere oturabilir miyim?
Aa, ne demek canım?
Mesela şöyle.
Ha hayır tabii oturabilirsin ama... Bir dakika dur bakalım, orası benim yerim.
E, tabii canım, ne demek? O kadar gelmişsiniz, zahmet etmişsiniz, tanrı misafiri sayılırsınız. Değil mi anneciğim? E, bakın burada bir yerimiz var. Buyurun lütfen, lütfen.
Evet, oturun çocuklar.
E, <clears throat> e, şey, ziyarete geldiniz e, galiba. E, buralarda mı oturuyorsunuz?
Aa, evet, şurada. E, yani orman içine taşındım.
Aa, ne kadar güzel ya. Bir akrabamız daha oldu. <laughs>
Evet, artık sık sık görüşeceğiz. Çocuklar ne güzelsiniz. Cem, Ceren, Toprak. Hele bu köpek. Bayılıyorum ona. Sanki reenkarnasyon geçirmiş gibi. Yani daha önce insanmış gibi.
Anne? Anne?
Anne, anne helal. Dur, dur, dur. Sırtına vurayım anneciğim. Dur, dur. Ay yavaş, yavaş dur. Sıkma. Derin nefes al.
Kocamdan uzak dur, seni parçalarım. Kinayeli kinayeli de konuşma, fena yaparım.
Konuş kuzen, konuş, susma. Halimden bir tek sen anladın.
Sen de sus, uçurmayayım terasa.
Tamam canım, tamam, sustum işte, öf.
Şey, anne ben bakarım. Sen kendini toparla. Muhtemelen Faruk Bey'dir.
O kim?
Ee, şey patronumuz.
Ha öyle mi?
Ah.
Merhaba, çok bekletmedim değil mi?
E biraz beklettiniz, biraz daha gelmeseydiniz çocuklar açlıktan ölecekti.
Affedersiniz.
Hoş geldiniz Faruk Bey.
Merhaba Betüş Hanım. Sizden başlayayım. Merhaba, ben Faruk.
Ben Pakize. Kısaca Pako'da diyebilirsiniz.
Paco de, Paco de.
Peki Paco, nasıl istersen. Ama yok yok ben Pakize diyeyim, çok daha şiirsel.